Gençlerin yakından takip ettiği isimlerden olan Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel aynı dizide rol almıştı. İkili seyirci tarafından birbirlerine çok yakıştırılmıştı. Son dönemde biliyorsunuz dizi senaryolarında yazılan aşk sahneleri neredeyse gerçeğe dönüşmüş durumda. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in milyonlarca hayranı ikiliyi birbirine çok yakıştırmış ve dizide aşk gerçek olmuştu ve bir hanker gerçeği ortaya çıkmıştı. Fakat konuşulanlara göre Aytaç Şaşmaz ile Cemre Baysel'in dizideki birlikteliği gerçek hayata erken taşınmış. Sette yakınlaşan ikiliden Baysel, 5 yıllık ilişkisine rağmen gönlünü partneri Aytaç Şaşmaz'a kaptırmış. Çıkan bu aşk iddialarına ise iki ünlü isimden herhangi bir açıklama gelmedi.